Bir zamanlar uçsuz bucaksız Sahra Çölü'nün orta yerinde dünyanın bilinen en yalnız ağacı yaşarmış. Günlerden bir gün göçmen bir çöl kuşu bu yalnız ağaç ile şans eseri karşılaşmış. Acaba aralarında neler konuşulmuş, neler paylaşılmış? Merhaba yalnız ağaç. Merhaba göçmen çöl kuşu. Yolda kanadımı incittim. O kadar yorgunum ki geceyi dallarında geçirmeme izin verir misin? Elbette göçmen çöl kuşu. Dilediğin kadar kalabilirsin. Teşekkür ederim yalnız ağaç. Bana büyük bir iyilik yapıyorsun. Neden büyük bir iyilik yaptığımı düşünüyorsun? Çünkü sen olmasaydın geceyi çöl kumlarının üzerinde geçirmek zorunda kalabilirdim. Çok korkmuş olmalısın göçmen çöl kuşu. Vücudunun titrediğini hissediyorum.